İnsanı bir yerden bir yere götüren protezleri değil, insanı bir yerden bir yere götüren yüreğidir. Ki biz bazen deriz hani gitmek istemenin üzerine ayaklarım geri geri gitti deriz. Tam da bu manevi motivasyona ihtiyacımız var. O Şubat sabahına çok farklı bir şekilde uyandım ben. Aslında depremin olduğu saatlerde yine bir şeyler yazıyordum. O arada fark etmemişim. Sabah uyanır uyanmaz ben depremin olduğunu öğrendim. Ve gerek iklim koşulları olsun, gerek coğrafi koşullar olsun, bu depremin çok başka bir deprem olduğunu, yani daha önce bildiğimiz, o tanıdığımız acılara değil de bambaşka bir acılara gebe olduğunu fark ettim. Tabii ki bu 99 depremindeki o acı tabloyu yaşamış bir insanın her girdiğiniz odadan içeriye bambaşka bir acıyla karşılaşıyorsunuz. Tekrar tekrar aslında acılarınız tazeleniyor. Fakat ben o odalara girip çıktıktan sonra şunu gördüm. O geçmişte yaşamış olduğum acıların bugünün aynı acılarına merhem olduğunu görmeye, fark etmeye, hissetmeye başladım. Benim için birazcık daha bu konuda çok huzurluydu. Çünkü o ben 22 yaşında iki bacağı kesilmiş bir şekilde hastane odasında yatarken bana örnek olacak, en azından proteziyle belki yürüyebilen veyahut da uzuv kaybetmiş olmasına rağmen bir şeyleri başarmış bir rol modele gerçekten çok ihtiyacım vardı. Ve o modellerde maalesef ben kendim el yordamıyla bulmak zorunda kaldım yolumu. Öyle önümde bir rol model olacak birisi yoktu. Ve bu aşama, bu gittiğim yol benim için çok uzun ve meşakkatli bir yoldu. Aynı kaderi paylaştım arkadaşlarımın böyle bir yoldan geçmelerini istemedim. 100'den fazla uzuv kaybı yaşayan dostlarımla, arkadaşlarımla birebir temaslar kurdum. Halen ilişkilerimiz devam ediyor. Onlara aslında o benim enkazın altından çıkıp o dünya rekoruna kadar giden yolculuğumu hikayesini anlattım onlara. Protez konusunda çok büyük bir karmaşa vardı. Onu bir ayırmalarını söyledim. Çünkü şöyle bir şey var ki insanı bir yerden bir yere götüren protezleri değil, insanı bir yerden bir yere götüren yüreğidir. Ki biz bazen deriz hani gitmek istemenin üzerine ayaklarım geri geri gitti deriz. Tam da bu manevi motivasyona ihtiyacımız var. Kardeşlerimle çalışmalarım devam ediyor. Şimdilerde Hayata Yeniden Merhaba kampını organize ediyoruz birlikte. Muhtemelen herhalde Spor Bakanlığımızla birlikte yapacağız bu projeyi. Görüşmelerimiz devam ediyor. Amacımız da burada hani depremde uzuvunu kaybetmiş kardeşlerimizi bir kamp alanında toplayıp onlara önce birazcık hem böyle bir tatil, çünkü o enkazın, o hastanenin birazcık o şeyinden çıkıp en azından birbirimize orada aynı kaderi yaşamış, aynı acıları yaşamış insanlara birbirimize belki birazcık dertleşmek, belki o birbirimize bir omuz olabilmek. Hani deriz ya birbirimize göz kulak olalım diye. Hani ben de hep şey derim, birbirimizin eksiğini tamamlayabiliyorsak insanız diye. Öyle güzel bir kamp ortamı organize etmeye çalışıyorum ki bu yaşamış olduğumuz bu devasa büyük bir felaketin ve sonrasında gelen işte hastane sürecinin o manevi yıkımlarımızın vesaire, onların ilacını, merhemini birbirimize yakalayalım. Hayata kaldığımız yerden devam edelim için güzel bir duruş yakalayalım ve ondan sonrasında hayatımıza devam edelim. Bu arkadaşlarımla beraber yelken yapalım istiyorum. Rüzgar sörfü yapalım, dalış yapalım, yüzelim, ata binelim, dağa tırmanalım. Çünkü o ziyaret ettiğim kardeşlerim de hep bana söyledi. Abi ben dağa tırmanabilir miyim? Tabii ki tırmanabilirsin. Abi ben yeniden bunu yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirsin. Mesele sadece istemektir. Ve yapamayacağı, bir insanın yapamayacağı hiçbir şey yok. Bakın ben o 17 Ağustos depreminden sonra hasta yatağımda yatarken canım çok harmandalı oynamak istediği zaman gözlerimi kapatıp ben harmandalı oynuyorum. Ve gözlerimi açtığım zaman o harmandalı oynamanın keyfini, o hazzını insanın ayakları değil yüreği bilirmiş. Ve yüreğimde o harmandalı oynamış olmanın o güzelliği vardı gözlerimi açtığım zaman. Bu kardeşlerime de bir yerde de aslında bunu öğretiyorum. İnsanın yapamayacağı hiçbir şey yok. Mesele o yüreği, o gönülü, o gönül gözünü açabilmekte. Eğer onu yakalayabilirsek, ona çok doğru bir açıdan bakabilirsek, önümüzde herhangi bir engelin durması söz konusu bile değil. Hani eğer ki doğru bir açıdan bakacak olursak, o engeller bize bazen basamak bile olabilirler yükselebilmemiz için.